Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizlere acil matematiğin trigonometri fasikülünden iki güzel trigonometri sorusu seçtim. Sorular arkadaşlar bizlere bakış açısı katacak sorular. O yüzden seçtiğim soruları genelde sorulara bakınca gözümüzde çözebileceğimizi düşünüyoruz. Ama o tarz sorulardan değil çünkü e, biraz görme gerektiriyor. Biraz bir taktik, bir taktiksel bilgi gerektiriyor. Konuşamadık. Şimdi bakın arkadaşlar ilk sorumuz bu. İki adet sorumuz var elimizde. Sorumuzu okuyalım. Sekant x eşittir bir eksi sin x olduğuna göre cos küp x bölü bir artı sin x'in sonucu kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bakın bu tarz sorularda genelde ne yapıyoruz? Ee, sekant gördüğümüz yere bir bölü cos yazıyoruz. bir bölü cos x eşittir bir eksi sin x diyoruz. Daha sonra burada içler dışlar çarpımı yapıp burada bulduğum şeyi gidip bu denklemde yerine yazmaya çalışıyorum ve soru gelmiyor. Şimdi ne yapacağız? Bakın şimdi ben size bir şey bir bilgi vereceğim. Bir trigonometri soruda paydada bir artı sin ya da bir eksi cos gibi ifadeler varsa her zaman aklımızın bir köşesinde paydadaki ifadenin eşleneği ile çarpmak aklımızın ucuna gelsin. Özellikle arkadaşlar bunu limit sorularında yani limit konusuna geçtiğimizde her zaman aklımızın ucunda bulunsun. Çünkü bu tarz sorular eşleneğe çarpılınca limit soruları kesinlikle çok daha kolay çözülüyor. Mesela bu soruda onlardan bir tanesi. Bakın paydada ne var? bir artı sin var. Benim bunu neyle çarpmam lazım? bir eksi sinle çarpmam lazım. E bir eksi sine bakıyorum burada. Ne yaparım o zaman? Mesela burada bu ifadenin sonucuna t desem. Burada düzenlesem. Bakın cos küp bölü bir artı sin eşittir t desem t'yi bulmaya çalışacağım. T'yi bulunca soruyu çözeceğim. Burada da ne yapıyorum? Bunları rahat bir şekilde çarpabilmek için bir eksi sinle cosun yerini değiştireyim. Yani ne gelir? bir bölü bir eksi sin eşittir ne geldi bakın arkadaşlar? Cos geldi mi? Geldi. Bu iki ifadeyi yan yana, şu iki ifadeyi gördüğümüz yan yana çarparsam eğer. Bakın cos küple biri çarptım ne geldi? Cos küp geldi. Bölü bir eksi sinle bir artı sini çarptım ne geldi? bir eksi sin kare geldi. O da ne yapar? Cos kare yapar. Sağ tarafta kosinüsle t'nin çarpımı kosinüs çarpı t'yi yazdık. Bakın buradaki cos karelerle e, şuradaki cos küpün iki tanesi gitti. Buradaki kalan coslar birbirini götürdü. T değerimiz kaça eşit geldi? bire. E zaten ben t'yi bir bulmak bulmuştum. Zaten t'yi bulmak istiyordum. Yani sorumuzun doğru cevabını A seçeneği olarak bulmuş olduk diyoruz ve hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Diğer sorumuz da gene aynı testteki altıncı soruydu. Arkadaşlar burada kesinlikle acil matematiğin trigonometri fasikülünü öneriyorum. Çok kaliteli sorular var. Kesinlikle çözmeniz lazım diyorum. Şimdi geldim. Sorumuzu okuyalım. F sin artı cos x eşittir sin x çarpı cos x fonksiyonu veriliyor. Buna göre f bir bölü iki bölü f bir bölü üç işleminin sonucu kaçtır?
Bu soruda da genelde şu hatayı yapıyoruz. Burada sin x artı cos x'i bir bölü ikiye ve sırasıyla bir bölü üçe eşitliyoruz. Bunları sağlayacak değerleri bulmak için x'e değerler vermeye çalışıyoruz. Arkadaşlar böyle yapma, yapmayalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Çünkü bunu bir bölü ikiye eşitlediğimde ben buradaki x değerini ya da buradaki bir bölü üçe eşitlediğimde, hatta bir bölü üç de olmasın, çok saçma bir değer de verebilir. bir bölü on üç verebilir. Bunu bir bölü on üç yapan değeri ben asla o açıyı bulamam. O yüzden ne yapacağım? Bu tarz sorularda burasıyla burası arasında bir ilişki arayacağım. Yani bunu nasıl yapacağım? Bunun içine, yani fonksiyonun içine a dersem bunu acaba a'lı cinsten nasıl yazabilirim diye düşüneceğim. E ne yapacağım? Bakın arkadaşlar. Sin artı kosa a dedik. Sin çarpı kosa nasıl geçerim? Nasıl geçiş yaparım? Tabii ki de burada her iki tarafında karesini alarak alalım. Sin kare artı kos kare artı iki çarpı sin çarpı kos. Bakın çarpımlarını elde ettim. Eşittir a kare geldi. Sin kare artı kos kare neye eşitti arkadaşlar? bire eşitti. Ben buradan ne yapayım? biri sağ tarafa atayım. iki çarpı sin çarpı kos ne gelmiş oldu? A kare eksi bir. Arkadaşlar her iki tarafı da ikiye bölersem sin çarpı kos a kare eksi bir bölü iki geldi. Yani fonksiyonumu tekrardan düzenlemek istersem f a değeri ne geldi? A kare eksi bir bölü ikiye eşit geldi. E artık arkadaşlar ilk a gördüğüm yere sırasıyla bir bölü iki ve bir bölü üç yazarım. Gelin yapalım o dediğimiz şeyleri. bir bölü iki yazsam bir bölü ikinin karesi bir bölü dört. Nerede yapalım arkadaşlar? Şurada yapalım. bir bölü dört eksi bir bölü iki. Sonra bölü dedik. Bir de bir bölü üç yazalım. bir bölü üçün karesi bir bölü dokuz eksi bir bölü iki dedik. İkiler birbirini ne yaptı? Götürdü. bir bölü dörtten bir çıktı. Eksi üç bölü dört. Bölü dedim. bir bölü dokuzdan bir çıktı. Eksi sekiz bölü dokuz. Gene eksiler de birbirini götürdü. Ters çevirip çarparsam eğer üç bölü dört çarpı dokuz bölü sekiz. Buradan da arkadaşlar şu dokuz bu arada. Ne gelmiş oldu? dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yedi bölü sekiz kere dört otuz iki. Sorumuzun doğru cevabı yirmi yedi bölü otuz iki, yani D cevabı gelmiş oldu. Umarım bu iki soru sizlere güzel bir bakış açısı katmıştır diyelim ve hepinize iyi çalışmalar diyelim. Unutmayalım arkadaşlar, Beypazarı içen sınavı büker. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.